M T C B.
Verdim eline koydum cebine bakmadım yüzüne ama hala bakıyorsun yüzüme yapıyodum halen yapmaktayım izliyosun beni farkındayım gizliden gizliye bana bakıyorsun anlamadım mı sanıyorsun?
Hayatım olmuş sanki bir kumar. Oynadım her gece farklı bir kızla. Yaşıyorum hayatı sen bakma bana. Hayatım boyunca kıskanacaksın. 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 Kıskanacaksın.
Gezdim baya bir kızla tek seni buldum sana tutuldum içtim eğlendim pişman oldum hep sana baktım kafamda kurdum harcadım kendimi sana vuruldum. Sana vuruldum. Sana vuruldum.
Ağladım her gece içimde tuttum. Gülüyor gözüktüm. Kalbimden vurdun. Oynadın benle. Duygularım gibi göğsüm sıkıştı. Yine de kurdum. Yine de kurdum. Yine de kurdum. Yine de kurdum. Yine de kurdum.
Yalnızdım paranoyak oldum anıları yaktım çöpe atar oldum izledim izledim kalbime vurdun her gece kafamda kurdum.
İçimde yoktun her zaman oldun. Anladım o gece çok yoruldum. Korudun beni sen ama sen yoktun. İki kadeh şarapla kafayı bozdum. Yalnızdım paranoyak oldum. Anıları yaktım çöp atar oldum. İzledim izledim kalbime vurdun. Her gece kafamda kurdun.
Hayatım olmuş sanki bir kumar oynadım her gece farklı bir kızla yaşıyorum hayatı sen bakma bana hayatım boyunca kıskanacaksın.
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 Kıskanacaksın.